Üzüldüğüm bir şey de bana sık sık yalnızca duyduğu ya da okuduğu şeylerden söz etmesi, hem de ona anlatanın göstermek istediği bakış açısından. Ayrıca zekamı ve yeteneklerimi, aslında tek gururum, her şeyin, bütün gücün, saadetin ve bütün felaketin tek kaynağı olan şu yüreğimden daha fazla takdir ediyor. Ah, benim bildiğimi herkes bilebilir, yüreğim yalnızca benim. yirmi beş Mayıs günü. Kafamda gerçekleşinceye kadar size bildirmek istemediğim bir şey vardı. Şimdi artık olmayacağı anlaşıldıktan sonra fark etmez. Savaşa gitmek istedim. Uzun süre bunu kalbimde taşıdım. Özellikle bu yüzden hizmetinde general olan prensin peşine takılıp buraya geldim. Bir gezinti sırasında ona bu tasarımı açtım. Bana bundan vazgeçmemi tavsiye etti. Onun gerekçelerine kulak asmayacak olursam, bu tasarımın sevdadan çok kaçıklık olacağını söyledi. on bir Haziran günü. Ne dersen de daha fazla kalamam. Burada ne yapayım? Vakit geçmiyor. Prens elinden geldiği kadar iyi kolluyor beni. Yine de burası benim yerim değil. Aslında ortak bir yanımız yok. O bir akıl adamı ama tamamen sıradan bir aklın adamı. Onunla birlikte olmak beni artık iyi yazılmış bir kitabı okumak kadar oyalamıyor. Sekiz gün daha kalıp sonra yine şaşkın dolaşacağım. Burada yaptığım en iyi iş resimlerim. Prens sanatı duyumsuyor ve o menfur bilimcilik ve sıradan terminoloji onu daraltmasa daha güçlü duyumsayacak. Bazen sıcak doğa ve sanat imgelemiyle onu dolaştırırken birden basma kalıp bir bilim sözüyle lafın içine tökezleyince dişlerimi gıcırdatıyorum. on altı Haziran günü. Evet, sadece bir yaya gezginim, yeryüzünde bir derviş. Ya siz, siz daha fazla bir şey misiniz? on sekiz Haziran günü. Nereye mi istiyorum? Bunu sana içtenlikle açayım. on dört gün daha burada kalmak zorundayım. Sonra deki maden ocaklarını ziyaret etmek istediğime kendimi kandırdım. Aslında bunda bir şey yok. Yalnızca Lotte'ye daha yakın olmak istiyorum. Hepsi bu kadar. Ve kendi kalbime gülüyorum. Ve onun isteğini yapıyorum. yirmi dokuz Temmuz günü. Yok, iyidir. Her şey iyi. Ben, onun kocası. Ey beni yaratan Tanrım, bana bu mutluluğu gösterirsen, bütün hayatım sürekli bir dua olsun. Hak aramak istemiyorum ve beni bağışla bu gözyaşları yüzünden, beyhude dileklerim yüzünden beni bağışla. O benim kadınım. Güneşin altındaki en sevgili yaratığı kollarımda sarsaydım. Bütün vücudumu bir ürperti sarsıyor Wilhelm, Albert onun ince vücuduna dolanınca. Ve şunu da söyleyeyim mi? Niçin olmasın Wilhelm? O benimle onunla olduğundan daha mutlu olurdu. Oh Albert, kalbin bütün dileklerini yerine getirecek insan değil o. Duyarlılığında belli bir eksiklik var, bir eksiklik. Nasıl istersen öyle bil. Sevgili bir kitabın, oh, benim kalbimle Lotte'ninkinin buluştuğu bir yerinde, onun yüreğinin gizemli bir heyecanla çarpmaması, daha başka yüz çeşit olayda böyleyse, üçüncü bir kişinin davranışları karşısında duyumsamalarımızın aynı sesi vermesi.
Sevgili Wilhelm. Gerçi onu bütün ruhuyla seviyor ve böyle bir sevgi neyi hak etmez. Çekilmez biri araya girdi. Gözyaşlarım kurudu. Karma karışığım. Elveda, azizim. dört Ağustos günü. Yalnızca benim başıma gelmiyor bu. Bütün insanlar hayal kırıklığına uğrarlar, beklentileri aldatılır. İhlamurun altındaki iyi yürekli kadını ziyaret ettim. En büyük oğlan karşıdan bana doğru koştu. Onun sevinç çığlıkları üzerine çok bitkin görünen annesi geldi. İlk sözü şu oldu. İyi yürekli bey, ah Hans'ım öldü. Oğullarının en küçüğüydü. Sessiz kaldım. Kocam da dedi, İsviçre'den eli boş döndü, İyi insanlar olmasaydı dilenmek zorunda kalacaktı. Yolda ateşi yükseldi. Ne diyeceğimi bilemedim. Küçüğe bir şey armağan ettim. Birkaç elma ikram etti. Aldım ve acıklı yeri terk ettim. yirmi bir Ağustos günü. Göz açıp kapayıncaya bende durum değişiyor. Bazen yaşamın sevinçli bir görünümü yine ağarır gibi oluyor. Ah! Yalnızca bir an için. Böyle düşlere dalınca şu düşünceden kendimi sakınamıyorum. Ya Albert ölürse ne olur? Sen dersin. Evet, o zaman o ve sonra bu ham hayalin peşinden irkilerek geri çekildiğim uçurumların kıyısına kadar koşuyorum. Kapıdan çıkıp Lotti'yi dansa götürmek için ilk kez gittiğim yoldan yürümek nasıl salt değişik bir duyguydu o. Her şey, her şey uçup gitti. Önceki dünyadan ne en ufak bir işaret, ne benim o zamanki hissimden bir nabız atışı. Halim, bir zamanlar muhteşem bir prens olarak yaptırdığı, ihtişamının bütün verileriyle donattığı ve ölüm yatağında sevgili oğluna büyük umutlarla bıraktığı, yanmış harap bir saraya dönen ruhun hali gibi. üç Eylül günü. Ben yalnız ve yalnız onu böylesine içten, böylesine derinden severken, ondan başka birini ne tanıyor, ne biliyorken, ne de başka birine sahipken, nasıl olup da bir başkası onu sevebiliyor, sevmeye yelteniyor, havsalam bazen bunu bir türlü almıyor. dört Eylül günü. Evet, böyle. Doğa güze yönelirken benim de içimde ve çevremde güz oluyor. Yapraklarım sararıyor. Komşu ağaçların yaprakları da artık dökülmüş. Sana, buraya gelir gelmez bir köylü delikanlıdan söz etmemiş miydim? Şimdi Walheim'de yine onu sordum. İşinden atıldığını söylüyorlar ve kimse onunla ilgili başka bir şey bilmek istemiyormuş. Dün başka bir köye giderken yolda ona rastladım. Onunla konuştum ve sana tekrarladığım zaman rahatlıkla anlayacağın gibi beni iki kat, üç kat duygulandıran öyküsünü anlattı. Peki ama niçin bütün bunlar? Beni rahatsız eden, inciten bir şeyi niçin kendime saklamıyorum?
Niçin bununla seni de üzüyorum? Sana niçin hep bana acıma ve beni azarlama fırsatı veriyorum? Neyse ne, bu da belki benim yazgımdan bir parça. Sessiz üzüntüsü içinde bana ürkek bir yaratık olarak görünen bu insan, ancak sorularım üzerine anlattı. Ama hemen sanki beni ve kendini birden yeniden hatırlamışça, hatalarını bana itiraf etti. Talihsizliğinden yakındı. Onun her sözünü, dostum, senin yargına sunabilsem, ev sahibesine tutkusunun günden güne içinde çoğaldığını, sonunda ne yapacağını, neyi nasıl ifade edeceğini, nereye başvuracağını bilemediğini itiraf etti. Hatta hatırlarken yeniden yaşamanın bir çeşit keyif ve mutluluğuyla anlattı. Yemekten, içmekten, uykudan kesilmiş, gırtlağı tıkanmış, yapmaması gereken şeyi yapmış, kendisine havale edilen işi unutmuş, günün birinde kadın üst odadayken onun ardından gidinceye, daha doğrusu görünmez bir biçimde ona doğru çekilinceye kadar sanki kötü bir ruh tarafından takibe uğramış. Bütün yalvarmalarına kulağını tıkadığı için zorla ona sahip olmak istemiş. Ne olduğunu bilmemiş, Tanrı tanığıymış, ona karşı her zaman samimi hisler beslemişmiş. Ve kadının kendisiyle evlenip, hayatını onunla geçirmesinden başka hiçbir şeyi daha büyük bir özlemle istememiş. Bir süre böyle konuştuktan sonra, daha bir şeyler söylemek isteyip de söylemeye cesaret edemeyen biri gibi tutuklaştı. Sonunda kadının kendisine ne türden ufak samimiyetler, ne türden bir yakınlık için izin verdiğini biraz da utanç duyarak itiraf etti. İki üç defa sözünü keserek, en hararetli itirazlarla, bunları kendi ifadesiyle onu kötülemek için söylemediğini, onu eskiden olduğu gibi sevip saydığını, böyle bir lafın ağzından başka hiç çıkmadığını, sadece öyle ters ve kafasız bir insan olmadığına beni ikna etmek için yalnız bana söylediğini tekrarladı. Ve işte azizim, ebediyen söyleyeceğim eski şarkıma burada tekrar başlıyorum. Bu insanı sana karşımda durmuş olduğu ve hala durduğu gibi bir takdim edebilsem. Onun yazgısını nasıl paylaştığımı, paylaşmak zorunda kaldığımı hissetmen için sana her şeyi tam olarak söyleyebilsem. Ama tamam, benim yazgımı da bildiğine, beni bildiğine göre beni bütün talihsizlere, özellikle beni bu talihsize çeken şeyi pek iyi anlarsın. Kağıdı şimdi tekrar okurken öykünün sonunu yazmayı unuttuğumu görüyorum. Ama bunu kolaylıkla düşünmek mümkün. Kadın ona karşı koydu. Şimdi çocuksuz olan ve kendi çocuklarına iyi bir miras ümidi veren kız kardeşinin yeniden evlenmesi, bu ümidi kaçıracağı için ondan çoktandır nefret eden ve onun çoktandır evden atılmasını isteyen erkek kardeşi oraya gelip onu kolundan tuttuğu gibi evden dışarıya atmış ve öyle bir kıyamet kopartmış ki, kadın da artık onu istese bile bir daha eve alamamış.
Şimdi de kadın kendine yeni bir hizmetkar bulmuş. Onunla da öyle söyleniyor, erkek kardeşinin arası açıkmış ve kadının onunla evleneceğine kesin gözüyle bakılıyormuş. Ama adam bunu gerçekleştirmemeye kararlıymış. Sana anlattıklarım abartılı değil, hiçbir şey yumuşatılmamıştır. Hatta sana şunu diyebilirim. Zayıf, zayıf anlattım, alışılmış terbiye sözlerinin sınırları içinde kalarak, kaba olarak aktardım. Bu aşk, bu sadakat, bu tutku, şairane bir buluş değil işte. Yaşıyor o, en büyük aralıkta, hem de cahil ve kaba dediğimiz insanlar sınıfında. Biz münevverler, hiçbir şekilde bozulmayanlar. Öyküyü huşuyla oku, ne olur. Bunları yazarken bugün ben sakinim, elimin akışından görüyorsun, başka zamanlar olduğu gibi kaydırıp çızıktırmıyorum. Oku, azizim ve bunun aynı zamanda senin arkadaşının da öyküsü olduğunu düşün. Evet, bana da böyle oldu, bana da böyle olacak. Ve ben, kendisiyle kendimi karşılaştırmaya neredeyse cesaret gösteremeyeceğim zavallı mutsuzun yarısı kadar uslu, onun yarısı kadar kararlı değilim. beş Eylül günü. İş gereği taşraya giden kocasına bir kağıt yazdı. Şöyle başlıyordu: Canım, sevdiğim, gelebildiğin kadar çabuk gel, seni binbir sevinçle bekliyorum. İçeriye gelen bir arkadaş, onun bazı durumlar yüzünden o kadar çabuk dönemeyeceği haberini getirdi. Mektup kaldı ve akşamüstü elime geçti. Okuyup gülümsedim. Neye güldüğümü sordu. Hayal gücü nasıl tanrısal bir armağan diye seslendim. Bir an sanki bu bana yazılmış duygusuna kapıldım. Kesti, hoşuna gitmiyor gibi göründü bana ve sustum. altı Eylül günü. Lotte ile ilk kez dans ettiğim basit mavi frakı çıkarıp atmaya karar vermem zor oldu ama artık tamamen havı silinmişti. Tam önceki gibi yakası ve yen kapağı bir yenisini yaptırdım. Ayrıca aynısından yine bir sarı yelek ve pantolon. Tam aynı etkiyi yapmıyor. Bilmiyorum. Zamanla ona daha ısınacağımı düşünüyorum. on iki Eylül günü. Albert'i getirmek için birkaç günlüğüne seyahatteydi. Bugün odasına girerken beni karşıladı. Binbir sevinçle elini öptüm. Bir kanarya aynanın önünde uçup onun omzuna kondu. Yeni bir arkadaş dedi ve eline kondurdu yavrularım için. Çok hoş. Bakın şuna. Ona ekmek verince kanatlarını çırpıp uslu uslu gagalıyor. Hem de beni öpüyor bakın. Hayvancığa ağzını uzatınca zevkini çıkardığı mutluluğu sanki duyumsamak istercesine o tatlı dudaklara sevimli sevimli dokundu. Sizi de öpsün diyerek hayvanı uzattı. Gagacık onun ağzından benimkine geldi ve gaga ucuyla dokunması bir nebze gibiydi. Sevgi dolu hazdan bir sezim. Öpüşü dedim, pek de arzusuz sayılmaz. Yem arıyor ve boş sevişten hoşnutsuz dönüyor. Ağzımdan da yiyor dedi. Dudaklarının arasında birkaç ekmek kırıntısı uzattı. Masumane bir sevgiyi paylaşmanın bütün hazzı gülümsüyordu. Yüzümü ondan çevirdim. Bunu yapmamalıydı.
İlahi bir masumiyetin ve saadetin bu resimleriyle hayal gücümü kışkırtmamalı ve kalbimi hayatın aldırmazlığının bazen saldığı uykudan uyandırmamalıydı. Ama niçin olmasın? Bana öyle güven duyuyor. Onu nasıl sevdiğimi biliyor. on beş Eylül günü. Yeryüzünde bir değeri olan çok az şey karşısında duygusuz ve duyarsız insanların bulunması, Wilhelm beni çileden çıkarıyor. Sen, samimi papazının yanında, altında Lotte ile oturduğum ceviz ağaçlarını biliyorsun. Beni Tanrı biliyor ya, her zaman en büyük erinçle dolduran muhteşem ceviz ağaçları. Papazın avlusunu nasıl yurtsu kılıyorlardı, nasıl serin ve ne muhteşem dalları vardı. Ve onları çok yıllar önce diken içten rahiplere de uzanan anı. Öğretmen, dedesinden duyduğu bir ismi bize sık sık söylerdi. Halim selim bir adammış, ağaçların altında onun hatırası benim için kutsaldı. Öğretmenin gözleri yaşardı diyorum sana, dün bu ağaçların baltayla devrildiklerini konuşurken, baltayla devrildiklerini, çıldırmak işten değil, ilk baltayı indiren iti ellerimle gebertebilirim. Ben ki bahçemde böyle birkaç ağaç olsa ve bir tanesi yaşlılıktan dolayı ölse, yaslara düşebilirim, seyretmekten başka bir şey yapamıyorum. Sevgili canım, yine de bir şey oluyor, İnsan duygusu ifade eden. Bütün köy homurdanıyor ve umarım papazın karısı kendisine gelen yumurtalarda, tereyağında ve bütün güvende bu yerde açtığı yaranın acısını hisseder. Zira işte o, yeni papazın karısı, bizim eski papaz da öldü. Kimseye pay vermediği için dünyadan pay hakkı olmayan cılız hastalıklı bir mahluk. Kendisini bilgin sanan düsturlar araştırmasına bulaşan, hatta Hristiyanlığın ahlaksal tenkitsel yeni moda reformasyonu üzerine bolca çalışan ve Lavater'in coşkularına omuz silken, sağlığı perişan olduğu için Tanrı'nın yeryüzünde sevinç nedir bilmeyen bir ahmak. Benim ceviz ağaçlarımı da ancak böyle bir mahluk devirebilirdi. Görüyorsun, bir türlü kendime gelemiyorum. Düşün bir defa, dökülen yapraklar avlusunu kirletip pisliyormuş, ağaçlar gün ışığını kesiyormuş, cevizler olunca da oğlanlar onları taşlıyormuş, bu da onun sinirlerine dokunuyormuş. Kennicott, Semler ve Michaelis'i birbiriyle karşılaştırırken derin düşüncelerini rahatsız ediyormuş. Köydeki insanları, özellikle yaşlıları hiç memnun görmediğim için şöyle dedim, niçin buna katlandınız? Muhtar bir şey ister de bu yerlerde dediler, elden ne gelir? Ama bir şey iyi oldu. Muhtar ile çorbasına zaten yağ katmayan karısının kaçıklıklarından parsa toplamak isteyen papaz, aralarında paylaşmayı düşünmüşler. Bundan meclisin haberi olunca yok demiş, hepsi buraya. Zira ağaçların bulunduğu papaz avlusunda eski hak iddiası da varmış ve en fazla sunana satmış. Yerde duruyorlar. Ah bir prens olsaydım.
O zaman papazın karısına, muhtara ve meclise, prens, evet, prens olsaydım, bana neydi o zaman ülkemdeki ağaçlardan? on Ekim günü. Onun kara gözlerini görmek bana yetiyor. Bak, bozulduğum şey Albert'in umduğu kadar mutlu görünmemesi, benim olacağımı sandığım kadar, eğer ben aslında tire koymaktan pek hoşlanmam, bana öyle geliyor, yeterince açık. on iki Ekim günü. Ossian, Homer'in kalbimdeki yerini aldı. O muhteşem, beni ne dünyalarda dolaştırıyor. Tüten siste, ağaran ayın ışığında ataların ruhlarına yol gösteren Bora'nın uğuldadığı fundalıkta dolaşmak. Orman ırmağının çağıltısında, ruhların oyuklarından yarı savruk inlemelerini ve soylu şehidin, sevgilisinin yosun tutmuş, otlara karışmış dört taşının etrafında ölesiye vaveyla koparan kızın feryadını dağlardan duymak. Ve sonra onu, o gezici ozanı bulunca, fundalıkta atalarının izini arayan ve ah! Onların mezar taşlarını bulan ve sonra gürleyen denizde gizlenen, sevgili akşam yıldızına yakınarak bakan ve hala dost ışın yiğitlerin yolunu aydınlattığı ve ay onların çelenklenmiş zafer dönüşü gemilerini ışıttığı için, kahramanın ruhunda geçmiş zamanlar canlanınca, alnında derin kederi okuyup, terk edilmiş en son muhteşemin bütün bitaplığıyla mezara doğru sendelediğini, hep yeni, acılı kor sevinçleri, öte göçenlerin gölgelerinin persiz şimdisinde içine çektiğini ve soğuk toprağa yüksek otlara bakıp seslendiğini görünce, beni güzelliğimle tanıyan yolcu gelecek, gelecek ve soracak. Nerede o şarkıcı, Fingal'in mükemmel oğlu? Adımları mezarımın üstünden geçer ve yeryüzünde beni beyhude sorar. Ey dost, soylu bir silahşor gibi kılıcımı çekmek, prensimi yavaş yavaş can çekişen hayatın ıstırabından birden kurtarmak ve kurtulmuş yarı tanrıya kendi ruhumu ardından yollamak istiyorum. on dokuz Ekim günü. Ah, bu boşluk, burada göğsümde hissettiğim bu korkunç boşluk. Sık sık düşünüyorum. Onu bir defa olsun, yalnız bir defacık şu bağıra basabilsen, bütün bu boşluk dolardı. yirmi altı Ekim günü. Evet, benim için kesinleşiyor azizim. Bir yaratığın varlığının fazla önemli olmadığı, çok az önemi olduğu kesinleşiyor. Gittikçe daha kesinleşiyor. Lotte'ye bir kız arkadaşı geldi. Ben de yan odaya bir kitap almaya geçtim ve okuyamadım. Sonra yazmak için bir kalem aldım. Alçak sesle konuşmalarını işittim. Birbirlerine önemsiz şeyler anlattılar. Kentteki yenilikleri, biri nasıl evleniyormuş, öbürü nasıl hasta, çok hastaymış. Kuru bir öksürüğü var, kemikleri yüzünden fırlamış, baygınlıklar geçiriyor. Onun yaşamının bir metelik değeri kalmadı, dedi arkadaşı. Onun adı verilmeyen de durumu kötü, dedi Lotte. Adamın her yanı şişmiş, dedi öbürü.
Ve derin hayal gücüm aldı beni bu zavallıların yataklarına götürdü. Nasıl bir gönülsüzlükle yaşama sırt çevirdiklerini gördüm. Nasıl Wilhelm ve benim kadıncıklar nasıl konuşulursa işte bundan öyle söz ediyorlar. Bir yabancının ölmekte olduğundan. Ve çevreme bakınınca, odayı seyredince, çevremde Lotte'nin giysileri ve Albert'in yazıları ve artık öylesine aşina olduğum bu möbleler, hatta mürekkep hokkası ve düşünüyorum. Bak, artık bu evin nesisin? Her şeyi. Dostların sana saygı gösteriyorlar ve sık sık onlara sevinç hazırlıyorsun ve kalbin sanki onlarsız olamayacağını sanıyor. Yine de şimdi kalkıp gitsen, bu çevreden ayrılsan, duyumsayacaklar mı? Yokluğunun onların kaderinde bıraktığı boşluğu ne kadar zaman duyumsayacaklar? Ne kadar zaman? Oh, öylesine fani ki insan, varlığının asıl güvenini gördüğü yerde bile, kendi varoluşunun tek gerçek etkisini yaptığı yerde, sevdiklerinin hatıralarında, ruhlarında bile sönüp gitmek zorunda, hem de onca tez. yirmi yedi Ekim günü. Göğsümü parçalamak, insanın birbiri için bu kadar az değeri olabildiği için beynimi dağıtmak istiyorum sık sık. Ah, kendim getirmediğim aşkı, sevinç, sıcaklık ve hazzı öbürü bana vermez ve mutluluk dolu bütün kalbimle karşımda soğuk ve mecalsiz duranı mutlandıramam. Akşamüstü. O kadar çok şeye sahibim ama ona karşı duygularım hepsini yutuyor. O kadar çok şeye sahibim ama onsuz hepsi bir hiç. otuz Ekim günü. Yüz defa gelmedim mi onun boynuna sarılacak noktaya? Bunca çok sevimliliği çevresinde dolanır görüp de ona bir türlü uzanamamanın insanı ne duruma getirdiğini Yüce Tanrı biliyor ve de almaya uzanmak insanlığın en doğal güdüsü. Çocuklar akıllarına gelen her şeye uzanmıyorlar mı? Ya ben? üç Kasım günü. Tanrı biliyor. Çokça bir daha uyanmamak dileğiyle, hatta umuduyla yatağa uzanıyorum. Ve sabahleyin gözlerimi açıp yine güneşi görünce perişan oluyorum. Ah, sağı solu belli olmayan biri olabilsem de, suçu havadan bilsem, bir üçüncü kişiye atsam, başarısızlıkla biten bir girişimi bahane etsem, o zaman üstümdeki bu isteksizliğin dayanılmaz yükü belki yarı yarıya inerdi. Vay halime! Bütün suçun yalnızca kendimde olduğunu çok açık hissediyorum. Suç değil. Yeter bütün sefilliğin kaynağının içimde gizli olması, tıpkı bir zamanlar bütün saadetlerin kaynağı gibi. Bir zamanlar duyumsamanın bütün doluluğuyla süzülüp duran, her adımda bir cennet bulan, bütün dünyayı sevgi dolu sarmalayacak bir yüreği olan aynı kişi değil miyim artık? Ve bu yürek artık cansız, sevinçler akmıyor ondan artık. Gözlerim kuru ve cana can katan gözyaşlarıyla artık esenlenmeyen duyularım korkuyla alnımı kırıştırıyor.
Çok acı çekiyorum. Zira hayatımın tek hazzını, çevremde dünyalar yarattığım can veren kutsal gücü yitirdim. Yok artık. Penceremden dışarıya uzak tepelere bakınca, sabah güneşinin sakin duran çayırın üstündeki sisi nasıl delerek ışıttığını ve uysal nehrin yapraksız söğütlerin arasından bana doğru yılan gibi dolandığını görüyorum. Oh, işte bu şahane tabiat, parlak bir resim gibi böyle sabit karşımda dururken, bütün bu sonsuz haz kalbimden beynime bir damla bile mutluluk pompalayamıyor. Koskoca herif Tanrı'nın karşısında kurumuş bir kuyu, delinmiş bir kova gibi duruyor. Öyle çok kendimi yerlere atıp, üstü tunçtan gökyüzü, etrafı susuzluktan kavrulan toprak, bir çiftçinin yağmur duası gibi Tanrı'dan gözyaşları diledim. Ama ah, hissediyorum, Tanrı yağmuru ve güneş ışınını bizim fevri yakarılarımız için vermiyor ve anısıyla kıvrandığım o zamanlar niçin öyle kutluydu? Ruhunu sabırla bekleyip üstüme boşalttığı hazzı derinden şükran duyan bütün kalbimle içime çektiğim için. sekiz Kasım günü. Aşırılıklarımı kınadı. Ah, öylesine incelikle, bir bardak şarapla kendimi bilmeyip bir sürahi içmeye kalkmak gibi aşırılıklarım. Yapmayın, dedi. Lotte'yi düşünün. Düşünmek dedim. Bunu bana söylemeniz gerekir mi? Düşünüyorum, düşünmüyorum. Siz hep ruhumdasınız. Bugün, geçen de sizin arabadan indiğiniz yerde oturdum. Beni daha derin konuşturmamak için konuyu değiştirdi. Can, ben bitmişim. Ne isterse yapabiliyor benimle. on beş Kasım günü. Teşekkürler Wilhelm. Candan paylaşman için, iyi niyetli nasihatın için ve sakin olmanı rica ediyorum. Bırak sonuna kadar katlanayım. Bütün yorgunluğuma rağmen hala netice almaya yetecek gücüm var. Dine saygım var, bunu biliyorsun. Kimi takatsıza baston, kimi tükenmişe hayat olduğunu seziyorum. Yalnız bunu herkese verebilir mi, vermeli mi? Koca dünyaya bakınca binlerce kişiye bunu vermediğini görüyorsun. Binlerce kişiye de vermeyecek, yakarılsın yakarılmasın. Öyleyse bana vermek zorunda mı? Tanrı'nın oğlu bile, pederin kendisine verdiklerinin onun çevresinde olacaklarını söylemiyor mu? Ya ben ona verilmemişsem? Ya peder beni kalbimin bana söylediği gibi kendine saklamışsa? Lütfen bunu yanlış yorumlama. Bu masum sözlerde alay gibi bir şey arama. Bütün ruhumu önüne seriyorum. Yoksa susmuş olmayı tercih ederdim. Herkesin de benim gibi çok az bildiği bütün bu konularda bir söz sarf etmek istemem. Payına düşen acıyı çekmek ve ona ayrılan kadehi boşaltmak, insanın kaderi değil de nedir? Ve kupa, göklerdeki Tanrı'nın insan dudaklarına pek acı gelmişse, niçin ben büyüksenip bana tatlı gelmiş gibi durayım?
Bütün varlığım olmakla olmamak arasında titrer, geçmiş geleceğin zifiri uçurumunda bir şimşek gibi çakar ve etrafımdaki her şey çökerken, dünyada benimle birlikte battığı için niçin utanayım ki? Beyhude çabalayan güçlerinin iç derinliklerinde gıcırdayan, salt kendi itilmişin, kendine yetmeyip durmadan uçuruma yuvarlanan mahluğun sesi değil mi? Tanrım, Tanrım, beni niçin terk ettin? Peki gökyüzünü bir çarşaf gibi düreni sakınmayan ifadeden utanmalı, o andan endişe mi duymalıyım? yirmi bir Kasım günü. Kendisini ve beni mahvedecek bir zehiri hazırlamakta olduğunu görmüyor, hissetmiyor ve bana uzattığı felaketim olacak kaseyi büyük bir şehvetle yudumluyorum. Bana sık sık sık, yok ama arada bir gönderdiği o müşfik bakış ne oluyor? Hissimin elde olmayan bir ifadesini algılayışındaki o lütuf, katlanmam karşısında alnına çizilen o acıyış. Dün ben giderken elini uzatarak dedi, "Hoşça kal sevgili Werther." Sevgili Werther, bana ilk defa sevgili diye hitap ediyordu ve bu iliğime kemiğime işledi. Kendi kendime yüz defa tekrarladım ve dün yatağa giderken kendi kendime her türlü şeyi konuşurken birden şöyle dedim, iyi geceler sevgili Werther. Sonra da kendime güldüm. yirmi iki Kasım günü. Dua edemiyorum, onu bana bırak. Yine de sık sık sanki o benimmiş gibi geliyor. Dua edemiyorum, onu bana ver. Zira o bir başkasının. Acılarıma takılıp dalga geçiyorum. Kendimi koyversem, karşı savlardan upuzun bir ayin olur. yirmi dört Kasım günü. Nelere katlandığımı hissediyor. Bugün bakışı kalbimin ta derinine işledi. Onu yalnız buldum. Bir şey söylemedim, bana baktı. Bense onun şirin güzelliğini, görkemli zeka ışıltısını artık görmedim. Bütün bunlar gözlerimden kayboldu. Çok daha nefis bir bakış, en candan katılımın ifadesiyle dolu, en tatlı acıma duygusu beni etkiliyordu. Niçin onun ayaklarına kapanamıyordum? Niçin boynuna bin öpücük kondurup karşılık veremiyordum? Kurtuluşu piyanoya koşmakta buldu ve çalışına tatlı sakin bir sesle uyumlu eşlik etti. Dudaklarını hiç bunca alımlı görmedim. Sanki susamış gibi açılıyorlardı. Çalgıdan yükselen o tatlı tınıları içine çekmek ve yalnızca saf ağzından gizli yankıları yansılamak istercesine. Evet, sana bunu öyle söyleyebilsem. Daha fazla direnmedim. Eğilip ahdettim. Size bir öpüş kondurmaya hiç cüret göstermeyeceğim, dudaklar. Üstünde gökyüzü ruhlarının süzüldüğü dudaklar. Yine de arzuluyorum, ha! Görüyorsun, bir perde gibi ruhumun önünde duruyor bu, bu sonsuz mutluluk. Ve sonra bu günahın cezasını çekmek için göçüp gitti. Günah? yirmi altı Kasım günü. Bazen kendime diyorum, senin yazgın biricik, diğerlerini mutlu say. Hiç kimse böyle eziyet çekmemiştir. Sonra ilk çağlardan bir şairi okuyorum ve onda sanki kendi kalbimi görüyorum. Bunca çok şeye dayanmam gerekiyor. Ah, benden önce de insanlar hiç böyle sefil oldular mı? otuz Kasım günü. Kendime, kendime gelemeyeceğim.